Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 34. bölümde alevli sahneler devam ediyor arkadaşlar. Seyran'la Ferit yakınlaşmasına Asuman şahit oluyor arkadaşlar. Odaya giren Asuman Seyran'la Ferit'i birlikte görüyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizce Asuman'ın Seyran'la Ferit'e tepkisi ne olacak arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Beklentileriniz yeni bölümde nelerdir? Asuman'ın tepkisi neler olacak? Yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.